Tamam. Tamam. Şimdi sen yap. Dur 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 dur.
Erol gel buraya sen Erol.
Dur. İleri al. İleri al.
Erol sen gel buraya.
İleri al. Ya tamam. Al, kaldır. Tamam, bağla şimdi oraya.
Bağlama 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 bağlama.
Ya bağlamayın.
Bağlama bağlama.
Tamam abi tamam, sıkıntı yok.
Dur ya. Abi şöyle de kesiyor ya.
Kasap ne diyorsa o.
Bağlamana gerek yok.
Kes gitsin ya, bir şey olmaz. Bağlama o kadar ya.
Bir kişi geliyor, dur bakalım.
Evet. Alpına gerek var mı?
Yok gerek yok da bağlama.
Ya abi gerek yok bana. Gerek yok ya. Bu düğe bu ya. Bu mu senin bıçağın?
Hadi.
Onu bana mı? Oraya bana ver.
Bağlamayacağım abi, sadece.
Ya bana ver, bana tamam bana ver, bana ver, bana bana ver.
Tamam, bu böyle bunu böyle şey yapamaz.
Gelecek.
Böyle çekecek.
Geri çekecek.
Şunu şuraya böyle.
Yok, geri çekecek hayvanı.
Al ben indiriyorum.
Al
Evet ortaklar.
Ben bunu gerdim, gerdim, kafayı gerdim.
Kafayı buraya bağlayın.
Kafayı kaldırmayacak, gerdim.
Oraya bağlayın.
Bak dedim size ya.
Arkaları boşaltın yan yatırın.
Abi burada beklesin.
Bak.
Abi.
Hoca orada.
Ya. Buraya takarsan gelemez herif kafayı.
Zor bir şey değil ya.
Abi bu kafayı böyle çekiyorsun. O hep ip engel oluyor sen.
O zaman arkadaki demire bağlayın.
Hadi.
Hadi vekaletler tamam mı?
Vekaletler. Bir dakika gelir gelir.
Hayır Ahmet, öyle kesemezsin ama Ahmet.
Her türlüsünü yapın.
Bu şekilde kesemezsin.
Niye?
Kafa tamamen dönmesi lazım.
Tamam döndüreceğiz.
Bıçağı altına sokacaksın. Döndür döndür. Boynuzun üzerine dönmesi lazım.
Tamam mı?